Şöyle bir parabol çizdim. Evet hocam, bu parabol şu biçimde dursun. Yani benim parabolümün en küçük aldığı değer orijinde olsun. Anlaştık? Tam şu noktada orijinde olsun. Evet gençler, bu parabol dediğimiz şekil bizim için tam kare bir ifadedir. Doğru mu? Ben daha önce böyle güzel tahta kullanımı görmedim. Teşekkür ederim Yalmancığım. Anladın değil mi oğlum? Ha? Mevzuyu anla. Tamam mı? Tahtayı bir büyütsem var ya neler yapacağım zaten. Şimdi abi şuradaki şeklime bakıyorum. Bakınız. Bu adam orijinden geçtiği için artık bu arkadaş y eşittir ax kare. Yani bu bir tam kare arkadaşlar. Bakın bu ifadenin sadece bir tane kökü var ve o kök de nerede? Sıfırdır. Başka kökü yok. Şimdi dikkat et. Dikkat et. Ben bunu şöyle de bir parabol geçirtebilirim. Değil mi? Yani parabolümün kollarını ne yaparım? Açabilirim. Doğru mu? Ya da kapatabilirim. Doğru mudur? Şimdi buradaki hikaye. Az buçuk türev bilen kardeşim zaten çakozlayabilir mevzuyu. Şu maviyle yaptığım adama da y eşittir bx kare dediğimi varsayınız. Anlaştık mı? Buna da bx kare dediğimi varsayınız. Arkadaşlar lütfen dikkat ediniz ki şuradaki olaya dikkat ediniz. Benim bu kırmızıya atacağım eğimle bu bx kareye aynı noktadan atacağım eğim arasında fark var. Bunun eğimi daha nasıl? Daha büyük, değil mi? Şu ax kareye belirli bir noktadan örnek vereyim. Mesela şuradaki x eşittir a apsisi noktadan. Şuradan buna teğet atsam bu olur. Aynı noktadan buna teğet atsam geçeceği teğet, bakın o da bu olur. Görüyor musunuz? Kimin eğimi daha büyük? Ax karenin eğimi daha büyük. Dolayısıyla siz burada ne demek zorundasınız arkadaşlar? Hocam benim için buradaki A katsayısı B katsayısından daha büyüktür. A büyüktür B denilmelidir. Anlaşıldı? Tamamen eğim konuştum. Demek ki parabol kollarını kapatıyorsa x karenin önündeki katsayı daha büyük olacak. Tabii nece? Mutlak değerce. Mutlak değerce. Neden böyle bir parantez açıp mutlak değerce diyorsun hocam? Aynı şekli ben size şöyle de çizebilirim. Doğru muyum gençler? Şu diğerinin rengini değiştirelim. Nasıl olsa kalemimiz bol. Şunu da şöyle yaptığımı varsayın. Turuncuyla yaptığım arkadaş y eşittir cx kare. Mor ile yaptığım arkadaşım y eşittir dx kare olmak üzere. Evet gençler. Şimdi kimin katsayısı mutlak değerce daha büyük? C'nin katsayısı büyük. Yani mesela Bu parabolün kolları aşağıya baktığı için benim x kareli adamımın önündeki işaret negatif olacak. Evet, bunu söylemedim. Şimdi söylüyorum. Benim x karemin önündeki ifade pozitifse kollar Allah'a bakacak. Negatifse kollar yere bakacak. Doğru mudur arkadaşım? Abi burası eksi 3. Mesela bu da eksi 1. O zaman kim daha büyük? D daha büyük. O zaman hocam burası için de D büyüktür C biçiminde ifade etmek zorundayız denilebilir. Anlaşıldı. Ne yaptım arkadaşlar? Tamamen yüzyıllardır gördüğümüz y eşittir ax kare, bx kare, cx kare, dx kare tarzında bizim parabollerimizi konuştuk. Bir tane daha çiziyorum gençler şuraya koordinat sistemimi. Koordinat sistemimi getirdim, çizdim. Şimdi dikkat etmenizi istiyorum. Parabollerim geliyor. Parabollerim geliyor. Bu seferki parabolümü şöyle çizdim. PARABOL çizseydim iyiydi. Bu seferki parabolümü şöyle çizdim. Buna geldim, dedim ki y x eşittir a y kare. Evet gençler. Lütfen dikkat. Öncelikle bunu bir kafamıza kazıyalım. Demek ki parabolün sistemi değiştiği zaman y ile x'in de yerleri ne yapmalıymış? Değişmeliymiş. Bizim ömrü billah gördüğümüz y eşittir ax kare tarzındaki paraboller sol tarafta, x eşittir ay kare tarzındaki parabolü de sağ tarafa yapmış oldum. Bak bir tane daha getirdim. Getirdim, şöyle yaptım. Görüyor musun? O da x eşittir by kare olsun arkadaşım. Bu da by kare olsun. Tamam mı? Şimdi hocam bak. Hangisinin kolu daha kapalı? By kareninki daha kapalı. Dolayısıyla hocam o zaman ne diyeceksin? Burası pozitif taraf olduğundan dolayı gençler, bu tarafın benim için pozitif taraf olduğundan dolayı B büyüktür A denilebilir burası için. B A'dan daha büyüktür. Gelin aynı sistemi şimdi sol tarafa doğru yapayım. <clears throat> Sol tarafa doğru yapayım. Bir tane parabolümü böyle geçirdim. Y x eşittir x eşittir C Y kare. Bak benim de dilim sürekli sürüşüyor farkındaysan. Şuradan da getirdim. Bir tane daha x eşittir D Y kare. Evet. Kimin kolu daha kapalı? Bununki kapalı. Ama burası negatif taraf. Yani bu adam eksi 5 iken bu adam eksi 3. Doğru mu? Eksi 3, eksi 5'ten daha büyüktür. Yani ben ne yazacağım burası içinde hocam? Bizde C büyüktür. Kimden? D'den yazacağım. C büyüktür D'den yazacağım diyebilirim. Evet, bu tarzda sorular görebiliyoruz arkadaşlar. A, B, C, D sayıları <clears throat> bir şekilde sıralayınız diye denilebiliyor. İşte ben de burada ne yapmaya çalıştım size? O sayıların kendi aralarındaki sıralanışlarını göstermeye çalıştım.
Bir tanesi bu. Bir tane daha. Ve bir tane daha. Biraz parabol çizelim değil mi? Şimdi arkadaşım şuradan geçen, buradan geçen bizim parabolümüz şöyleyken ne oluyormuş? Biraz daha düzgün çizseydik. Y eşittir ax kare. Bu tam kare bir ifade. Şimdi tam kare ifadelerin kökü bir tanedir. Mesela x eksi 3'ün karesi eşittir 0'ı çözdüğün zaman kaç tane kök bulacaksın? Bir tane. Kimi bulacaksın? 3'ü bulacaksın değil mi kardeşim? Heh. O zaman kök dediğimiz şey bizim x eksenini kestiğimiz yer bu parabollerde. Ben bu parabolü şöyle çizersem o zaman hocam bu da tam kare çıkacak. Değil mi? Bu da tam kare çıkacak. Hatta ki hatta bu tarafa doğru çizersem bu da tam kare çıkacak. Değişen bir şey olmayacak. Misal şurada kestiği yere ben desem ki 3 birim, burada kestiği yere ben desem ki eksi 2 birim. Şimdi şu yukarıdakine bakıyorsunuz, soldakine bakıyorsunuz arkadaşlar. Benim köküm 3 çıkacak. O zaman ben ne yaparım? Y eşittir. Bakın katsayısını bilmiyorum arkadaşlar. A'yı koyacaksın. Orada en önemli vakalardan bir tanesi bu A. Bir de hangi konuda bu önemli? Polinomlar konusunda. A'yı koydum. Benim köküm 3 çıkacağına göre x eksi 3'ün karesi buymuş. Sağ tarafa geçtim. Y eşittir A çarpı, evet hocam köküm eksi 2 çıkacağı için x artı 2'nin karesi. Evet. Kazı kafana. Arkadaşım demek ki parabol kendi x ekseni üzerinde öteleme hareketine maruz kalıyor ise sizin parabolünüz ne yapıyormuş? Sağ tarafa doğru kaydığında içinde eksi 3 yani x eksi a'nın karesi. Sola kaydım x artı 2'nin karesi formuna ulaşıyormuş denilebilir. Evet hocam biraz daha parabol çizsem. Biraz daha parabol çiz. Getirdim abi. Dedim ki sana <clears throat> bir tane parabolüm buradaydı. Şöyle önce koordinat eksenlerimi çizeyim. Aldım abi. Çiziyorum. Şimdiki parabolüm nasıl? Şimdiki parabolüm şöyle. Yani şunu bir değiştirmeyi unutma yani. Şimdiki parabolüm şöyle. Böyle geçsin. Nereden geçsin? Bakın arkadaşlar burası da bir birim olsun. Tamam. Arkadaşlar sizin parabol ax kareydi. Siz bir birim yukarıya ötelediniz bunu. Siz ki x'e 0 koyduğunuzda y'niz 1 çıktı. Demek oluyor ki bu parabol ax kare bir birim yukarıya ötelendiği için artı 1. Ben bunu aşağıya çekebilir miydim hocam? Tabii ki çekerdim arkadaşım. Nasıl çekerdin? Gayet basit. Sen bu parabolü aşağıya doğru çekeceksen, yani buraya çekeceksen, mesela kaç birim çekeyim? 3 birim çekeyim. O zaman parabol şöyle olacaktır. Y eşittir ax kare. Kaç birim çektin? 3 birim. O zaman eksi 3. O zaman burası da eksi 3 olacak. Bakın iki tane kökü var bu arkadaşımızın. Doğru mu? Yani kökün varlığı yokluğu ıvırı zıvır değil öteleme yaparken. Benim derdim bir birim yukarıya mı? Al sana buyur yukarıya.
3 birim aşağıya mı? Al sana buyur 3 birim aşağıya. Mesela bu parabolde, şu parabolde hiç cevap negatif çıkıyor mu? Hayır. Burada sen x'e hangi değerleri koyarsan koy, cevap daima ne çıkacak? Pozitif çıkacak. Hiçbir zaman 0 bile çıkmıyor. Burada bakınız cevabınız 3 koyduğunuzda 0 çıkar. Burada eksi 2 koyduğunuzda 0 çıkar. Hiçbir zaman bunlarda da negatif çıkmaz. Ama sıfırlayanları var. Yani daima pozitif çıkmak dediğim durum budur. Büyük eşittir 0 çıkmak dediğim durum bunlardır. Evet arkadaşlar bak bunlar yazılı değil. Doğru mu burada? Bunlar sesinden, buradaki ağzından çıkanla kafanda kalması gereken bir durum. Bu daima pozitiftir sorularında kullanacağım yer. Burasıysa delta, işte delta diyorum özür dilerim. Fx büyük eşittir 0 için kullanabileceğim durumlarmış bende. Fx eşittir a kere x eksi r'nin karesi artı k formu. En önem verdiğimiz formlardan bir tanesi şu anda tahtaya yazdığımız adam arkadaşlar. Yani parabol ne yapıyor? Bana göre bir tek bu var zaten. Ben ne yapıyorum? Tam kare yapıyorum. Ondan sonra k'yı ekliyorum. Bitti gitti. Ben çiziyorum yani o şekilde. Hocam koordinat sistemini verdin sen. Parabol ax kare buydu. R birim ötele diyor. R'yi pozitif bir sayı olduğunu düşünürsek bu adam sağa gider. R negatif olursa burası artılı çıkar. Bu adam sola gider. Şimdi ben R'yi pozitif alırsam hop sağa götürdüm mü? Artı K, K'yı da pozitif alırsam hop yukarı gider. K'yı negatif alırsam hop aşağı iner. Görüyor musun? Hepsini çizebiliyor yani bu sistem. Hocam ben R kadar sağa götürdüm. Burada hemen söyleyeyim arkadaşlar artık. R'yi de ay şunu bir seçmeyi. R'yi pozitif, K'yı da pozitif alıyorum. O zaman ne yapıyorsun hocam? Sen bu parabolü buradan bir sağa bir yukarıya ötelemiş oluyorsun. Ben size gelip şöyle bir parabol çizdim. Evet hocam kaç birim sağa ötelendi bu parabol? R birim ötelendi. Dolayısıyla bu adamın burası R kadar olacaktır. Biz R'yi yerine koyarsak bakın X'e R koyun. Hop burası gitti mi? Cevabınız ne çıktı arkadaşım? K kadar çıktı. Buyurun burası da K. Demek oluyor ki sizin bu parabolünüzün tepe noktası dediğiniz yer R'ye K olarak çıkmıştır diyebiliriz. Doğru mu arkadaşlar? Tepe noktası R'ye K olan parabol gördüğünüz gibi şu sistemle çizilebiliyormuş. Yani hocam ne işime yaradı ki bu benim şimdi? Yani ne olacak ki ben bu kadar bunları öğrenince ne olacak? Şimdi bizim Mahir diyor ki ben diyor tek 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 yapacağım bunları diyor.
Öyle bulacağım diyor. Yani delta'yı bulurum ben diyor, onu bulurum diyor, x'e 0 veririm diyor, y'ye 0 veririm diyor. Öyle çizerim ben bu parabolü diyor. Bense diyorum ki bak sadece şu hareketi yaptığında parabolü çizebilirsin. Nasıl hocam? Getirdim. Dedim ki fx eşittir. Fx eşittir x kare eksi 4x artı kaç olsun? 11 olsun. Al. Bak özellikle de çarpanlara ayrılmayan bir ifade verdim. Şimdi hemen başlıyorum arkadaşlar. Dersin başında konuştuğum şey fx eşittir x kare eksi 4x. X karenin önü 1. Oh, nur topu gibi en sevdiğim hareket. Şimdi ne yapacağım? Benim bu 4'ümün yarısı 2 mi? Karesi 4. Alın bakın. Artı 4'ü ben koydum, ben çıkardım. Hocam bir de artı 11 vardı. İyi yazalım onu da. Güzel. Sıkıntı yok. Dikkat et bakalım şimdi. Şuradaki ifade neyin açılımı? Fx dediğim adam. X eksi 2'nin karesi. Bu adam x eksi 2'nin karesi. Eksi 4 artı 11 oldu mu sana artı 7? Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşım dikkat et bakayım şimdi. Senin içeriği 0 yapan x değerin kim? 2. O zaman o 2 senin tepe noktanın apsisi. Gördün mü? Yani x kare miydin? X eksi 2'nin karesi olmak için 2 birim sağa gitti. 2'yi koyduğun zaman cevap da 7 mi çıkıyor? Al. Tepe noktası 2'ye 7'deymiş. Bu parabolün. O halde hemen getirdim. Sana bir koordinat sistemi çizdim. Doğru mu? Koordinat sisteminde aldım 2 noktasını ve 7 noktasını gösterdim. Bu benim tepe noktam. Parabolün kolları nereye bakıyor? Allah'a bakıyor. O zaman yukarıya doğru çizeceğim. Al. Buyur çizdim. Evet bak nefes aldığımı fark et. Bir nefes aldım. Yavaşladım. Burada sana şunu söyleyeceğim. Şimdi benim bu parabolün y eksenini kestiği yere ihtiyacım var. Doğru mu? Burası y eksenini kestiği yer. Doğru denkleminde de sabit terim değil miydi? Aynısı burada da geçerli. Sabit terim ne? 11. Zaten sen y eksenini kestiği yeri bulmak için x'e 0 koyarsın. Sıfırladığın zaman artık sen bu ifadeyi 11 olarak bulursun. Parabol ne yapılmıştır? Arkadaşlar çizilmiştir. Şimdi ben sana getiriyorum. Parabolümü veriyor. Koordinat sistemini verdim. Bu koordinat sisteminde bir tane parabol çiziyorum. Çizdim. Artık şunlar sizin x1 ve x2 kökleriniz mi? Doğru mu? X1 ve x2 kökleriniz. Buraya baktığınız zaman parabol dediğiniz eleman fx eşittir y idi. Arkadaşlar sizin bu fonksiyonunuzun kökleri x1 ile x2. Bakın aldınız. Bu x1 kökü, bu x2 kökü. Kökleri yaptım. Bunlar aynı zamanda beni sıfırlıyor. Sıfırladığı için içlerini de doldurdum. Doğru mu? Dikkat et. x2'nin sağında bir değer koyduğunuz zaman Cevabınız nasıl çıkıyor? Pozitif. O zaman burası işte artı oluyor. Arkadaşım bak x1 ile x2'nin arasındaki bir değeri alıp koyarsanız cevabınız nasıl çıkıyor? Negatif. İşte o yüzden kök görünce işaret değiştiriyorsunuz. Bakın x1'in solundaki bir değeri koyduğunuz zaman sizin adamınız pozitif mi çıkıyor? O yüzden burası artı oluyor. Yani eşitsizliklerde tek katlı kök bulduğumuzda işaret değişme sebebiyeti tamamen buradaki grafik. Başka hiçbir durumu yok. Bak getirdim. Bir grafik daha çiziyorum hemen sana. Hemen bir parabol. Of, ne yaptım ben? Hemen getirdim. Şöyle koordinat eksenini verdim. Parabolümü de nasıl çizeceğim bu sefer? Bu sefer şöyle çizelim diyorum. Buyurun. Bakın bir adet kökünüz var. Başka da kök yapmadım. Bir adet kökünüz olsun burada, tamam mı? Bir tane kökün var. Evet. Getir. Yap hadi hanım. Vallahi hocam şimdi getiririm, tablomu yaparım. Burası x1 kökü. Bu benim köküm. Koyduğum zaman sıfırlıyor. Buyurun, sıfırlayanını da yaptım. Şimdi dikkat et. X1'in sağından bir değer koyduğun zaman, x1'in sağındaki bir adamı koyduğun zaman cevap pozitif. Solundan koyunca gene pozitif. Allah Allah. İşaret değişmedi. Neden? Çünkü bu adam tam kareyse çift katlı kök, çakışık iki kök ifadesine uyum sağlıyor. Demek oluyor ki burada aslında bizim çift katlı bir kökümüz varmış. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani yediğiniz nanelerin tamamı bununla alakalı. Yani eşitsizlik çözerken de motomot ezberlediğimiz için biz işte tek katlı kök, çift katlı kök orada nerede geliyor? Eğer ki <clears throat> fonksiyonları kafanıza kazırsanız çok daha rahat algılayacağınızı düşünüyorum. Sıkıntı sorun yoktur inşallah. Güzel. Yayında bir sıkıntı var mı beyler bayanlar bu arada? Eğer olursa onu da yazalım. Tamam mı? Evet beyler bayanlar. Bir kısımdan daha bahsedeceğim. Bir kısımdan daha bahsedeceğim. Ben size koordinat sisteminde yine parabolümü vereyim. Parabolümü şöyle çizdim. Parabolümü şu biçimde çizdiğimi düşünün. Bu arkadaşın A'sı, B'si, C'si için konuşmanızı istiyorum. Bu arkadaşın A'sı, B'si, C'si için. Bu arkadaş kim? Y eşittir AX kare artı BX artı C. Evet arkadaşım. Şimdi konuşmaya başlıyorum hemen. Bir kere kollar Allah'a bakıyor. Demek ki A'sı pozitif. Doğru muyuz? Ardından sizin köklerinizden bir tanesi burada, bir diğeri de burada. Bakın bunun pozitifliği bunun negatifliğinden haydi haydi daha büyük. Yani ben burada şu iki kökü toplarsam x1 ve x2 dediğimizi varsayalım. X1 ile x2'yi toplarsam, x1 ile x2'yi toplarsam cevap pozitif çıkacaktır. Bu da eksi b bölü a değil mi?
Evet arkadaşlar, bizim A dediğimiz adam pozitifse bu cevabın da pozitif çıkması istendiğine göre sizin şuradaki B denen kardeşiniz negatif çıkmalıdır. Gördünüz? Bak tamamen gidip hemen kökler toplamıyla yaptım. Birazdan eksi B bölü 2A'yı öğreteceğim. Oradan da yapabilirim. Peki benim burada x1 ve x2 diye köklerim var. Ben bu iki kökü çarparsam bu C bölü A mıdır? Köklerin biri pozitif diğeri negatifse bu köklerin çarpımı negatif çıkacaktır. Benim A dediğim adam pozitif olduğuna göre bunun negatif çıkması için C denilen adamın da negatif çıkması gerekmektedir. Doğru mu? Bu bir. İki. Hocam az önce sen bana şunu söylemedin mi? C denilen adam zaten y eksenini kesen yer. Evet arkadaşlar bakın C denilen adam şurası. Görüyor musunuz? Burası zaten C. C'nin negatif olduğu aşikarmış yani. Değil mi? Tak diye bulunabiliyormuş. Anlamadığım bir yer İnşallah yoktur. Olursa hemen yazalım arkadaşlar. Ben de tahtayı silmeden yakalayabilirsem sizi oradan devam edelim. Evet gençler bakın ikincisinde ne söylüyorum? Geliyorum diyorum ki size mesela şöyle yine koordinat sistemini verelim. Bu sefer nasıl çizeyim? Bu sefer parabolü hep yukarıya Allah'a baktırdık değil mi? Bir tane de şöyle çizelim. Bu kez parabolüm şöyle olsun. Tamam. Evet gençler bakın köklerim x1 ile x2'yi görüyorsunuz. Nerelere koyduğumuzu. Köklerimin yeri belli. Şunu hemen birazcık şöyle törpüledik. Evet. Arkadaşlar şimdi kollarımız bizim aşağıya baktığı için bir kere öncelikle ne söyleniyor? A küçüktür 0. Bak bu cepte. Doğru mu? Artı hocam ben bu adamın y'yi kestiği yeri görüyorum. Burası C. O zaman sen C'nin de otomatikman sıfırdan büyük olduğunu öğrendin. Kaldı sana bir tek B. Hocam B'ye nereden bakarım? Kökler toplamından bak. X1 ile x2'yi topluyorsun. Arkadaşlar bakın bu parabol tam böyle olsaydı x1 ile x2'nin toplamı 0 çıkardı. Bu parabol sola kayarsa negatif çıkar. Sağa kayarsa pozitif çıkar. Düşün bir. Düşün. X1 artı x2 dediğim adam sol tarafa kaydığı için yani eksi b bölü a dediğim adam benim için küçüktür 0 çıkacak. Bak burada sağa kaymıştı büyüktür 0'dı. Sola kaydı küçüktür 0. Sen a'nın negatif olduğunu biliyorsun. Negatif negatif pozitif yaptı. Bu ifadenin negatif çıkması için b'nin de negatif olması gerekir. Anlamadım dediğin bir yer. Evet.
<clears throat> Bunu da anladık. Güzel. Az önce sulu börek bize bir şey yazdı. Murat mıydı sulu böreğin adı? Murat'tı galiba. Murat kardeşim bir şey yazdı. Dedi ki orta nokta değil miydi o diyor. Değil mi? Şimdi beyler bayanlar bakınız. Artık ufak ufak değil baya baya parabole doğru gidiyoruz. Değil mi? Parabolümü çizdim. Şu benim parabolüm olsun. Artık bu parabolün tepe noktası şurası. Ve ben bu tepe noktasının apsisine ne demişim? R demişim. Şurası benim x1'im. Burası benim x2'm. Doğru mu? Bu parabolün denklemi de ne oluyor arkadaşlar? Y eşittir ax kare. Hoş geldin. Artı bx artı c'ymiş. Lütfen dikkat. Arkadaşlarım şimdi sizin buradaki R dediğiniz adam x1 ile x2'nin tam olarak orta noktası mıdır? Yani şu mesafe ile bu mesafe birbirine daima eşit. O zaman arkadaşlar sizin bu R dediğiniz adamı bulmanız için x1 ile x2'nin toplamını 2'ye bölmeniz yeterlidir. Evet. Peki x1 ile x2'nin toplamı zaten kökler toplamı eksi b bölü a mıdır? Hop bir de onu 2'ye bölerseniz hayırlı uğurlu olsun eksi b bölü 2a. Bakın bu eksi b bölü a ile eksi b bölü 2a'yı karıştıran arkadaşlarım oluyor. Eksi b bölü a kökler toplamıdır. Eksi b bölü 2a tepe noktasının apsisidir denilir. Doğru muyuz gençler? Anlaştık bu kısmında. Tamam. Şimdi dikkat et. Şimdi dikkat et. Hocam ben bu parabole nereden teğet atarsam, o teğetin eğimi 0 çıkar. Ben bu parabole nereden teğet atarsam onun eğimi 0 çıkar. Evet. Şuradan atsan çıkar mı? Bir dakika. Seçtim mi ben onu? Heh. Ben bunu buradan atsam çıkar mı? Bence çıkmaz. Şuradan atsam çıkar mı? Bence çıkmaz. Bak hep pozitif yönlü eğimler oluşuyor. Doğru mu? Hep pozitif yönlü eğimler oluşuyor. Demek ki oralardan atmayacağım. R'den atarsam çıkar değil mi arkadaşım? R'den. Arkadaşım o zaman geldim. Şuradan ben bir tane teğet attım. Ben bu teğetin eğiminin ne olduğunu biliyorum. Sıfır olduğunu biliyorum. Aynen o kadar. Ben bu teğetin eğiminin sıfır olduğunu biliyorum. O zaman arkadaşlar teğetin eğimi dediğiniz şey zaten türev miydi? Yapıştır bakayım bunun türevini. Yani f'in türevini hallet bakalım. F'im türevim x dediğim adam. Bakın türev alıyorum. A zaten sabit sayı. Duruyor. X karenin türevi 2x. Doğru mu? Artı bx'in türevi b. Oldu mu bize 0? Hadi bakalım x'i istiyorum ben sizden. B'yi karşıya attınız. 2ax eşittir eksi b mi? Her tarafı da gittiniz. X'i yalnız bırakmak istediğiniz için 2a'ya böldünüz.
2A'lar rahmetli. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşım. X'i ne buldun sen buradan? Gene eksi b bölü 2A. Ben bunu öğrendikten sonra zaten hiç gidip eksi b bölü 2A'dan bulmamıştım. Ama parabol sorusu çıkacağı için arkadaşlar, şu anda sadece parabol sorusu çıkacağı için, siz sadece parabolden sorumlu olduğunuz için eksi b bölü 2A'yı kullanma ihtimaliniz çok yüksek. Farkındaysanız arkadaşlar çoğu parabol sorusunu biz türevden yapıyorduk. Ama şu andaki soracakları soru türev bağlantısının çok az olması gereken soru diye düşünüyorum. Bilginiz olsun.